Merhaba arkadaşlar. Bursa Teknik Üniversitesi'ne hoş geldiniz. Ben Gamze Çapar. İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi Sosyoloji bölümünde 3. sınıf öğrencisiyim. Üniversitemiz 2010 yılında Bursa'da kurulmuş 2. Devlet Üniversitesidir. Üniversitemizin 2 tane kampüsü bulunmaktadır. Metroyla ve otobüsle ulaşım kolaylığı vardır. Okulumuz salgın nedeniyle 5 Ekim'de uzaktan eğitim ile başlayacaktır. Bütün bölümlerde öğrenciler için isteğe bağlı hazırlık eğitimi verilmektedir. Üniversitemizde 56 tane öğrenci topluluğu bulunmaktadır. İstediğiniz topluluğa katılabilirsiniz. Üniversitemizde engelli öğrenciler için engelli öğrenci birimi bulunmaktadır. Her konuda destek alabilirsiniz. Evde kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.